Neydi bu cinsi?
Bu çiçek açar. Bak şimdi konuşacak Artık Hanım.
Cinsi ne? Cinsi ne? Bilmiyor musun?
Yok, sadece ben şeklini çok seviyorum. Eşim de öldükçe alıyor.
Canım benim, sen salonda ne kadar güzel olmuşsun.
Evet.
Bir tanem, sen bu gelinimin salonunda böyle aç kocaman ol, tamam mı? Çok tatlısın. Bak bunun da sevgiye ihtiyacı var.
Çiçek de çok şanslı.
Aman da ne güzelsin sen.
Aslı Hünel seviyor çiçek.
Ya Kardelen, sen de seni de
Kimseye nasip olmaz.
Yarın çiçek açmazsa ben neyim?
seviyorum.
Ben de.
Ama bak, sevgi insanın gönlünde de çiçek açtırır, saksıda da açtırır.
Evet. Gerçekten.
Açtırır.
Bak bizim böyle bir çiçeğimiz vardı, böyle duruyordu. Ben onu bir sevmeye başladım. Bir ilgilendim. Vallahi çiçekçi gördü, dedi ki bu normalde çiçek açmaz. Bu böyle yaprak yapraktır. Bu nasıl çiçek açtı? Buna acayip bir şey olmuş dedi. Sevgi hayatım, sevgi.
Her şey.
Her şeyin başı sevgi. Sonuç olarak sevgi her şeyi güzelleştirir. Sevgisiz hiçbir şey olmaz. Yemek bile yaparken aşkla sevgiyle yapınca ne kadar lezzetli
Lezzet.
Daha lezzetli.
olur.